Evet kankalarım, brolarım, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi bugün oyuna yeni başlayanlar için birkaç tane öneride, tavsiyede bulunacağım. Umarım işinize yarar. Bu arada oyunu daha önceden oynayanlar, yani özellikle Çin sunucusundayken, <laughs> tamam mı? Oyunu oynayanlar, böyle efendime söyleyeyim 4. haritada, 5. haritada zamanında takılmış olan arkadaşlar bu videoları izlemeden terk etsinler. Tamam mı? <laughs> Ya burada sizi ilgilendiren çok bir durum yok. Dediğim gibi oyunu ilk defa oynuyorsanız, şu an test serverında hani ilk defa oyunu yüklediyseniz bu öneriler sizler için arkadaşlar. 4-5 daha önceden oynadıysanız böyle bu videoya işiniz yok. Hani beğeni atıp çıkabilirsiniz videodan. Şimdi kankalar, oyunu ilk defa yükledim. Ya bu rehber videosu değil. Sadece birkaç tane tüyo vereceğim. Bakın şimdi solda üstte gördüğünüz gibi level 4 diyor. İlk başta bunu söyleyeyim. Şimdi level 10'a kadar burada bizim şeyimiz açılmıyor. Satış yerimiz kanka açılmıyor. Mesela burada şimdi bir item satacağız diyelim. Örneğin şuna geldim. Burada sata bastığım zaman bakın şu an 212'ye bunu satıyor. Ama altta gördüğünüz gibi diğer türlü pazarda satarsam 1122'ye satıyorum. Arada bayağı bir fark var. Ama bu da level 10'da açılıyor. O yüzden level 10'a kadar, seviye 10'a kadar böyle bazı itemlerinizi satmayın. Yani bakın önce, bak mesela burada gördüğünüz gibi aslında burada aynı parayı yazıyor. Mesela ben bunu şu an satmak istesem bunu satabilirim belki ama dediğim gibi bazı itemleri daha ucuza bu şekilde veriyor. O yüzden bütün itemlerinizi satmayın. Bekletin biraz. Level 10 olduktan sonra bu alttaki seçenekle satarsınız. Bakın buna 254 veriyor şu an. Ama level 10'a geldiğimde 1612 verecek. Para kasmak için bazı itemlerinizi bekletin. Bazı itemlerinizi direkt ucuza satmayın. Level 10'dan sonra satarsınız. Bu birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem, oyunu yeni yüklediğiniz için kankalar, İlk zamanlar bu şekilde, yani kendi karakterinizde değil de scav olarak oyuna girerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü bu şekilde oyuna girdiğiniz zaman ölseniz bile kaybettiğiniz bir şey yok. Yani kendi envanterinizden bir şeyiniz gitmiyor. Ki ölmezsen de çıkarsan da daha karlı bir şekilde çıkıyorsun. Hani biraz böyle envanter kasmak için, biraz para kasmak için scav olarak girmenizi tavsiye ediyorum. Bunu söyleyeyim. Ha bir yandan da ne olur? Oyunu yeni yüklediğiniz için hani bu şekilde ölüp envanterinizi kaybederseniz para sıkıntısı çekersin, envanter sıkıntısı çekersin. Hani boş girmek zorunda kalırsın. Yani oyunu bilmediğin için başta zaten öleceğin için kanka paran da olmayacak, envanteri de tazeleyemeyeceksin. O zaman zaten mecburiyetten scav olarak gireceksin. O yüzden dediğim gibi hem haritaları öğrenmek açısından, haritayı ezberlemek açısından başlarda bu şekilde scav olarak takılın. Hem haritayı ezberlersin, neresi neresidir, ne ne değildir. Hem oyuna biraz daha aşina olursun, hem de para kasmış, envanterini biraz daha kasmış olursun. Bunun haricinde şu markete geleyim. Mesela oyuna yeni başladın. Burada mesela helmete geleyim örneğin. Kasklarda mesela oyuna yeni başladınız. Biraz para kastınız. Gelip hemen burada mesela şu kaskı gidip almayın. Tamam mı? Bu kaska para vermeyin boşuna. Yani şunlar falan sizin işinizi çok iyi görür şuradaki kasklar. Bunları zaten yükselteceksiniz.
O yüzden gidip de ne bileyim şunlara falan, o bu kask çok iyiymiş falan diye bunlara boşunuza paranızı vermeyin. Bakın bu 200K zaten. Şu 100K. Ve bunlar zaten bir de iyi kask değil. Bunları da duyamazsınız da göremezsiniz de. Hani oyunda da amatör olduğunuz için, yeni olduğunuz için girersin kanka bununla. Girer girmez de ölürsün. Paran da boşuna gider. Yani şu kaskta girmeyin mesela. Gördüğünüz gibi bunda hareket hızını -10 veriyor. Ergonomiye -10 veriyor falan. Duyamıyorsun da zaten. Bir şey duyamıyorsun, göremiyorsun. Boşunuza bunlara paranızı vermeyin. Aynı şekilde burada sırt çantaları da öyle. Yani gidip de hemen şunu falan almayın. Bununla girmeyin. Hani ölürsünüz, envanteriniz GG olur kanka. Boşa gider. Önce biraz kasın, biraz para yapın. Envanterinizi biraz düzeltin. Ondan sonra bu tarz şeylere yönelirsiniz. Dediğim gibi zaten böyle örneğin scav olarak girdin. Hani ölürsen kaybedeceğin bir şey yok. Bir oyuncu bulup da öldürürsen zaten oyuncunun lootunu alırsın. Çökersin lootuna. Çıkarsın, mis gibi envanterin de olur. Para da kasmış olursun falan. Bunun haricinde söyleyebileceğim kanka aynı şekilde silahlarla da alakalı. Oyunun başında hemen böyle silaha gelip modlayıp silahı çok fazla pahalı silahlar yapıp pahalı silahlarla çok fazla girmeyin. Aynı şekilde çok fazla mesela pahalı mermilerle, mesela şunlarla falan girmeyin. Bunlar çok pahalı mermiler. Ya şunu mesela alsam böyle 100 tane alsan, 180 tane alsan bayağı paran gider. Öldüğün zaman da paranı sıfırlarsın. O yüzden orta halli mermiler. Mesela tıklayalım. Burada mermi ara diyor. Tamam ya, gidip de şimdi şuradan hemen 800'lük mermiyi almayın. Hemen bunu alıp bununla oyuna girmeyin. Bakın mesela burada 90 tane alsak bunda. 90 tane alsak baksana kanka 72.000. 72K para istiyor. Ki 90 tane zaten yetmeyecek. Yani 180 tane alsan 180K para vereceksin. Yok pardon 150, yani 150K para vereceksin diyelim. O yüzden orta halli girin. Yani mesela şu da çok işinize yaramayabilir belki. Bu da düşük mermi ama orta halli böyle takılın kanka. PP falan takılın. İlk oyunlar için söylüyorum bunu. Çünkü hani öldüğünüz zaman şurası gitgide boşalacak. Ölünce burası gidecek. Tekrar buraya aktarım yapacaksın. Kask, yelek, tekrar silah koyacaksın falan. Bunları koyacağın için yeleğini koyacaksın, sırt çantanı koyacaksın. Tüketirsin yani. Koyacak bir şey bulamazsın. Tekrar skeve yönelirsin. Onun haricinde sıhhiye ve yani sıhhiyeyi tabii bunu her zaman aid kit alıyoruz ama bunun yanında ameliyat kiti kanka mutlaka yanınıza alın. Oyunda savaşın haricinde de yani oyunda yeni olduğunuz için bir yerden atlarsınız, düşersiniz falan, bacaklarınız kırılır. O yüzden ameliyat kiti şart. Eğer ameliyat kiti yanınıza almazsanız kendinizi iyileştiremezsiniz. Onu söyleyeyim. Bunlardan bu mesela tekli olanı, bunun paketli olanı da var. Yani tek paket dörtlü var. Bundan mesela yanınıza 3 tane falan alın. Veya o paketliden alın diyeceğim de. Ölürseniz o da gitmiş olacak. Ya şöyle şunlardan, bunlar pahalı değil zaten. Bu ameliyat kiti falan bunlar ucuz. Bunlardan oyuna girdiğinizde yanınıza 3-4 tane alın. Çünkü yani fightladığın zaman adamı öldürsen bile kesinlikle kolun veya bacağın gidecek. Onu iyileştirmek için de bu ameliyat kitine ihtiyacınız var. Kesinlikle ona ihtiyacınız var. Yoksa hani ayakların gider haritadan böyle var ya sürüne sürüne <laughs> bir saatte anca çıkarsınız. Haberiniz olsun. Ameliyat kitini unutmayın. Ha, bilmeyenler için onu şunu söyleyeyim. Mesela şundan aldın diyelim yanına. Veya şundan aldın. Bunlar seni iyileştirmez. Ayakların komple gittiği zaman. Eğer kırığın varsa sargı bezi alacaksın böyle. Ya bu sargı bezini unutmayın tabii. Kırık da önemli. Sargı bezini de alın. Bunlar dediğim gibi pahalı şeyler değil. Ne bileyim mesela şunları belki almanıza gerek yok diyebilirim bir ihtimal. Bunlar çünkü şey için lazım. Eğer ameliyat kitin yoksa, bacağın gittiyse mecbur bundan basacaksın. Hani bunlar ağrı dindirici, sakinleştirici falan. Bunlar seni belli bir süre idare ediyor. Sonra tekrardan tekrar şoka giriyor falan. Tekrar kötüleşiyor. O yüzden ameliyat kiti vazgeçilmez yani. Ameliyat kiti olmazsa olmaz. Bunu da söylemiş olayım. Onun haricinde ayarlarla ilgili gelip burada şu training'den solda görüyorsunuz sol altta. Burada training'den yine aynı şekilde hassasiyet ayarlarınızı kontrol edebilirsiniz. Yine aynı şekilde aldığınız mermiyi oradaki atış yerinde işte kaç atışta düşürüyor. Hangi şeyi, kaskı veya yeleği bunları düşürüyor. Onlara bakabilirsiniz. Ya bunun haricinde çok da söyleyeceğim bir şey yok. Varsa da şu an dediğim gibi aklıma gelmiyor. Ya bunlar ilk girişler, ilk oyunlar için bence yeterli. Ha şunu da söyleyeyim. Bak şunu da söyleyeyim. Scav olarak bu şekilde oyuna girdin kanka, tamam mı? Her zaman Scav olarak oyuna girdiğinizde bu şekilde bu karakterle oyuna girdiğinizde kesinlikle ve kesinlikle hemen oyunun en başında bir envanter kontrol yapın. Yani direkt çantayı açın. Çünkü kask veriyor mesela, yelek vermiyor. Yelek veriyor, kask vermiyor. Çanta vermeyebilir veya elinizdeki silahın mermisini eksik veriyor. Atıyorum mesela SKS veriyor sana ama SKS'de sen kontrol etmezsen SKS'de 5 mermi var. O şekilde fight'e girersen tık diye mermi biter. Yani GG olursun. O yüzden hemen bir şarjör kontrolü bakın. Yani bir şarjörü full mü? Kaç mermi var? Full değilse şarjörü değiştirin. Kaskınız yoksa bir kask arama şekline şemaline girmeniz lazım veya ona göre fightlamanız gerekiyor. Yani kaskınız yoksa, yeleğiniz yoksa direkt ölürsünüz hemen. Onu da söyleyeyim. Yani bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ilk böyle oyuna yeni başlayanlar için küçük tavsiyeler bunlar kardeşler. Görüşürüz. Yeni videolarda görüşürüz. Bir beğeni atmayı, abone değilseniz de bir abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.